Dar gele oy, dar gele, dar gele oy, dar gele, dar gele, gümüş kemer ince bele, dar gele, dar gele oy.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına.
Kadır benim memleketim, hadi hep beraber. Lay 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 lay. Sen değişmem, kimseyi tanımadım ben.
Zira bir ulusun yeniden doğuşunun başladığı azim, inanç ve kararlılıkla akla hayale sığmayan bir yokluk ve karanlık içinde yılmadan bağımsızlığı için mücadele ettiği bu topraklarda sizlerle birlikte büyük mücadele zafer yolu ve kahramanlarını yad etmekten gurur duyduğumuzu belirtmek isterim. 26 Ağustos 1922'de burada Kocatepe'de başlayan bu şanlı mücadele 30 Ağustos'ta Kütahya Dumlupınar'daki meydan muharebesinde zaferle sonuçlandı. Büyük Taarruz'un 100. yılı ve 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Biz bugün Türk milletinin bir olduğu bu zafer yolunda atalarımız gibi bir olacak ve 84 milyon tek yürek onların izinden koşacağız. Afyon, Dumlupınar, Uşak, Salihli, İzmirli hattında 300 kilometre sürecek maratonda koşacak tüm ultramaraton koşucularımıza gönülden bu vazifeyi üstlendikleri için canı gönülden tebrik ediyoruz.
Bekliyoruz. Start veriyoruz. Eren. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, başla!
Soldan soldan alalım. Başladı.
Geç, geç.
Çık abi, çık oradan ya.
Çok mutluyum.
Duygularını alabilir miyiz?
Zaten bildiğimiz bir parkurdu. Biz bu parkuru çıkış iniş olarak yapıyorduk. Bildiğim bir parkur olunca, bildiğim yollar olunca kolay geldim, hızlı geldim. Bildiğim bir şekilde geldim.
Yaklaşık 7,5 kilometre ne kadar sürede koştun?
Yaklaşık 22 dakika olması lazım. Saatimi geç durdurdum. 22 dakika olması lazım. 22 dakikada tamamladım. Parkur gerçekten iniş olunca yani dizlere ve kalçalara, bele çok yük bindi.